Selamlar dostlarım. Bu yaptığım videonun ön tarafına koyduğum yeni bir video yaptığımı beğendiğinizi umarım. Ve beğendiyseniz beğeni tuşuna ve abone olmak için şöyle şuraya basıp bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Gelecek videolarda bu videonun hani bütün videolarda kullanmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi bir yapım oldu zannedersem. Beğenip ve bana destek olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.